Merhabalar. Ülkemizde tüm yaş gruplarında en sık görülen kadın üreme sistemi kanserleri sırasıyla rahim kanseri, yumurtalık kanseri ve rahim ağzı kanseridir. Rahim kanseri kadınlarda en sık görülen dördüncü kanser iken yumurtalık kanseri yedinci sırada ve rahim ağzı kanseri dokuzuncu sırada yer almaktadır. Ben bugün size yumurtalık kanserinden bahsedeceğim. Yumurtalık kanseri sinsi ve geç dönemde tanı alan bir hastalıktır. Hastaların yüzde yetmiş beşi ileri evrede tanı alırlar. Yumurtalık kanseri için günümüzde önerilen bir tarama testi mevcut değildir. Hastalığın belirti ve bulguları genellikle kadın üreme sistemine atfedilemez. Erken doyma hissi, sindirim sistemine dair yakınmalar, hazımsızlık, iştahsızlık, karında şişlik ve kilo kaybı gibi spesifik olmayan şikayetler söz konusu olabilir. Bu hastalar çoğunlukla bu şikayetlerle gastroenteroloji polikliniklerine başvururlar. Karında biriken sıvının nedeni araştırılırken tesadüfen yumurtalıkta kist ya da kitle olduğu belirlenir ve jinekolojik onkolojiye yönlendirilirler. Yumurtalık kanseri şüphesi olan bir hastanın cerrahisi bu konuda deneyimli olan merkezlerde bir jinekolojik kanser cerrahı yani jinekolojik onkoloji cerrahisi yan dal uzmanı tarafından yapılmalıdır. Cerrahi, ameliyatın bitiminde geride çıplak gözle görülebilen tümör bırakmadan tüm kanserli dokuların çıkarılması esasına dayanır ve bu durumun başarılabilme olasılığı en iyi merkezlerde bile yüzde yetmiş iki civarındadır. Bu nedenle cerrahinin güvenilir ve deneyimli ellerde gerçekleştirilmesi kritik önem arz eder. Kadın üreme sistemi kanserlerinden korunmak için kadınlarımızın konu hakkında bilinçlendirilmesi ve farkındalıklarının artırılması önemlidir. Her kadın ve özellikle menopoz sonrası dönemdeki kadınlar herhangi bir şikayetleri olmasa bile yılda bir kez jinekolojik muayeneden geçmelidir. Kadın üreme sistemi kanserleri tedavi edilebilen kanserlerdir. Kanserden değil, geç kalmaktan korkmak gerekir. İyi ve sağlıklı günler dilerim.